Halil Recber Piyasa'nın herkese iyi akşamlar değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Her zaman olduğu gibi sağlık sıhhat diyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, piyasalarla ilgili e, günlük çalışmalarım devam ediyor. Bunları görmek isterseniz tabii ki Recber Eğitim Danışmanlık sayfamı ziyaret edip buradan günlük, günde üç dört defa, yerine göre beş defa yayınladım. Gün içi, günlük, günün sonunda ve ekstra durumlarda paylaştım. dört beş tane günlük çalışmalarımı görmek isterseniz yıllık veya özel eğitim. Özel eğitimde de bu günlük çalışmalara ulaşıyor olacaksınız. İki eğitimimiz var zaten. Bu iki eğitimlerin tamamında bu çalışmaları görüyor olacaksınız. Ben her gün sizi takip etmek istiyorum derseniz size özel, sizin mail adresinize gönderdiğim çalışmalar. Özel eğitim tabii ki birebir tamamen traderlığa yönelik bir çalışma ama günlükle de zamana yayarak özel eğitimde de anlattığımız konuların çoğunu kapsayan çalışmalardan bahsediyorum. Yeni gelişmeleri de burada paylaşıyoruz tabii ki. Yani hangi eğitimimize katılırsanız katılın, mutlaka her gün size bu çalışmalar bir yıl boyunca geliyor olacak. Tüm piyasalar, pariteler, emtialar, kriptolar, borsalar, yabancı borsalar, yerli borsalar da olmak üzere. E, patent ve telif hakkını aldığım çalışmaları da sizlerle paylaşıyorum. Oyun planları üzerinden de çalışmalar yapıyoruz. Şimdi o zaman şöyle bir hemen konumuza dönelim. Bugün e, açıkçası piyasalarda önemli bir dönemece girdiğimizi düşünüyorum ve size hemen iki tane grafik göstermek istiyorum. Ama bu grafiği göstermeden önce solda altın, ons altın grafiği, sağda ise herhangi bir alfabetik sıraya göre ilk e, e, grafik olan A D A e, Cardano'nun grafiğini e, paylaşmak istiyorum. Burada e, bir karşılaştırma yapacağım. Mantığını anlatacağım. E, yapmış olduğum çalışmalarda zaten her gün e, ders olarak da anlattığım bazı e, çalışmaları örnekler vererek sizlerle paylaşmaya gayret gösteriyorum. Açık yayınlarda da olabildiğince bazı şeyleri paylaşma gayreti içindeyim. Bu arada bu videoyu beğenirseniz, en az bu video bin beş yüz beğeni alırsa en kısa zamanda, yani bin beş yüz beğeni bugün alsın, yarın hemen bir video daha yapabiliriz. Veya iki gün içinde alsın, iki gün sonra bir video yapabiliriz. Yani bundan sonra hem beğeni hem paylaşım anlamında önemli olmaya devam edecek. En son videomuz, teşekkür ediyorum. Şu an dönüp baktığımda kaç kişi izlemiş bakalım. En son canlı yayında yaptığım olduğumuz video yedi bin üç yüz. altı gün önce yapmışız videoyu. Ondan önce iki hafta önce yaptığımız yedi bin üç yüz gene seyredilmiş. Ee, üç hafta önce bu e, taktiği uygulamaya başladım. üç hafta önce uyguladığımda dokuz bin yüz izlenmiş. Sonra on bine çıkmış bakın. Yani giderek trend artıyor. O da çok önemli. Ha demek ki burada formüllerden bir tanesi beğenide bulunmak, abone olmakmış. Abone sayısı da bu anlamda artıyor. İşte dediğim gibi ne kadar çok abone, ne kadar çok beğeni, o kadar açık yayına e, gayret göstereceğim. Olabildiğince. Şimdi bu e, videoyu da paylaşırsanız, beğenirseniz e, hızlı bir şekilde diğer videolarda paylaşmaya gayret göstereceğim. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Bundan üç yıl önce altın fiyatları, hemen bir dönelim. Özellikle ons altın. Bakın. E, neredeyse bin altı yüz dolarlar aylık bazda. Tabii öncesinde de ben iki bin on sekiz iki bin on dokuzda da altın fiyatlarının artık bir dinlenme dönemini tamamladığını, tamamlama aşamasında olduğunu, öncesinde çok ciddi bir ralli. Yaklaşık iki bin on birden iki bin yirmi yılına kadar devam eden bir dönem içinde özellikle iki bin on dört iki bin on sekiz yani dört yıllık bir toplama dönemi olduğundan bahsediyordum. Ve beni izleyenler, çok uzun süredir izleyenler hatırlayacaklardır. bin dokuz yüz dolardan altın fiyatlarının bin dolara düşebileceğini söylediğim bir dönem vardı ki bakın o dönem bin elli iki dolara kadar gelen bir süreç gördük. Hatta bin kırk altı olması lazım. Evet, bin kırk altı hatırladım, doğruymuş. bin kırk altı dolara kadar devam eden bir düşüşten bahsettim. Devam edebilecek, bin dolara kadar düşe, devam edebilecek bir düşüşten bahsetmiştim. Sene iki bin on bir Eylül. bin dokuz yüz yirmi dolar ve ben altının dört beş yıl içinde bin dolara düşebileceğini, yani Türkiye demeyeyim de neyse söylemeyeyim boşver. Ee, Türkiye'de zaten böyle bir bakış yoktu ama ben bin dolara düşeceğini belki de dünyada söyleyen ender kişilerden biri olabilirim. Sonuçta iki bin on dört iki bin on beşte dip yaptıktan sonra bir akümülasyon dönemi, toplama dönemi söz konusu oldu. Bu toplama dönemi bakın neredeyse üç yıl, dört yıl sürdü. Sonrasında işte ben iki bin on sekizden itibaren altında artık bu dönemin sonlanmaya başladığını ve bir yükseliş döneminin olacağını, bu yükselişin de iki bin dolarlara kadar uzanabileceğini ilk etapta söylediğimi birçok videomda paylaştım. Sonrasında bir yine ilk etapta önemli bir eğer direnç test ediliyorsa, önemli bir direnç test ediliyorsa, bu geçmişten gelen de önemli bir dirençtir. İlk etapta geçilmesi zor olur, dinlenir.
Sonrasında bakılır. Buradaki gelişmeler önemlidir. Yani kar realizasyonu sonrası, ana yükselişten sonra, kar realizasyon sonrası bakılır ve işte ondan sonra daha büyük hedefler verilebilir. Yukarı gidecekse yukarı, aşağı gelecekse de düzeltme olarak bakılabilir. İşte ben de bu dönemde e, yaklaşık bundan üç yıl önce, tabii bu yükselişten sonra, yükselişi tespit ettikten sonra iki bin doları, sonrasında da bir dinlenme dönemine girebileceğini altının, ama aynen şurada üç yıl, üç buçuk yıl önce, dört yıl önce de söylediğim videolar var. Onları bulamadım ama dönüp videolarıma bakabilirsiniz. Çünkü ben çok video yaptım. Önce iki bin dolar bakın, sonra üç bin beş yüz dolara yükselebileceğini söylediğim videodur bu. Dönüp e, diğer videolarıma da bakabilirsiniz değerli arkadaşlar. Ben hiçbir videomu silmem. Yanıldıysam yanıldım ama tahmin ettiklerimi de kimsenin görmediğinde yakaladığımda bu videoyu bulurum ve sizlerle paylaşmaya istiyorum. Dönüp bu videoyu da izleyebilirsiniz arzu ederseniz. Ama geçmiş videolarda da aratıp da bulabilirsiniz. beş bin dolar dediğim videolarım da var tabii ki. Ama üç bin beş yüz dolar şu an için altın fiyatlarının, özellikle ons altının hedefi olduğunu düşündüğüm seviye ki üç bin dört yüz doksan dokuz dolar gördük. Bunu üç yıl önce üç bin beş yüz dolara gidebiliriz dememin sebebi de teknik bir hadiseydi. H D T R ile biraz önce e, kendim baktım, yorumladım ama e, oraya girmeyeceğim şimdi. Şimdi peki bundan sonra altından olur. Ha tabii bunu söylerken bakın gram altın için de aynı şeyleri söylüyordum. Özellikle dört yüz dolarlardan üç bin beş yüz pardon dört yüz T L'lerden üç bin, üç bin beş yüz T L'ye gidebileceği bir süreçten bahsediyorum ki onsla bağlantılı olarak da bunu yorumladık. Bizdeki dolar yükselişini de dikkate aldığımızda bakın arkadaşlar dört bin üç yüz dolara kadar geldik. Şimdi bu da şunu gösteriyor. Evet, bir altın dönemi arkadaşlar bence sona erdi. Bir altın dönemi bence sona yaklaştı diyelim. Yani artık altın, altın yatırımcısı maalesef kazanmayı bırakın, stabil bir döneme gireceğimizi, hatta uzun vadede e, ciddi altında kayıplar görebiliriz. Ons altın tarafında görebiliriz. Bu ister istemez biz, biz de içeride e, gram altında da bir e, düzeltme dönemi getirecektir. Onun için bu notumu sizlere paylaşmak istedim. Gram altında da, şey pardon, ons altında da tahmin ediyorum ki iki bin beş yüz dolarla iki bin üç yüz elli dolar e, önümüzdeki on iki aylık vadede görebileceğimiz bir aralık. Peki biz buraları görürsek, eğer buradan yola çıkarak ben bunu e, yorumlamaya gayret gösteriyorum. Hemen şöyle bir saniye alacağım. Bakın yüzde yirmi sekizde yüzde otuzluk bir düşüş. yüzde otuz beşe yakın bir düşüş. Peki gram altın? Gram altın için de aynı mantık e, çerçevesinde değerlendireceğim. Bizdeki dolar hareketi, dünyadaki dolar hareketi, bunlar tabii ki önemli ama iki bin yedi yüz ile iki bin beş yüz gram altın, iki bin yedi yüz T L ile iki bin beş yüz T L'ye bir geri çekilme yaşayabilir. Ee, bir yıllık vade içinde benim beklentim bu. Bugüne kadar da gayet güzel yakaladık, paylaştım, tanıyan bilir, ee, takip ediyor. Şimdi burada hemen şu grafiği şöyle bir bir kere daha size anlatmaya çalışayım. Şimdi bu dönemde tabii ki bakın başka şeyler de oldu. Bu dönemde virgül B T C U S D bakın girdik. Şimdi bir grafik çıktı. Hemen alıyorum. Özellikler aslında şeyi vermedi, tam vermedi ama yine de şöyle bir alalım bakalım. Ne zamandan veriyor? iki bin yirmi dörtten beri aslında daha fazla vermesi lazım. Şöyle alalım. iki bin yirmi dört Ocak'tan verdi. Neden vermiyor? Bir yıllık verdi. Neyse. Ee, şöyle söyleyeceğim. Şimdi burada Bitcoin'i bir sileyim ben. Sonra hatta şöyle yapayım. B T C U S D diyeyim. Virgül X A U S D diyeyim. Heh, şimdi aldık. Güzel. Şimdi bakın değerli arkadaşlar, altın ve e, Bitcoin, çünkü bazı karşılaştırmalar yapılırken şu da yapılıyordu. E, altın elle tutuyoruz. Alıp evde de saklayabilirsiniz. Bir ziynet eşyası, bir tasarruf aracı, yatırım aracı, artı güvenli liman. Ama Bitcoin, kriptolar ne olacak kardeşim? <laughs> Yarın öbür gün sisteme bir düğmeye basarlar. Ee, bazı amcalar, dayılar öyle düşünüyor olabilir veya geleneksel yatırımcılar öyle düşünüyor olabilir. Kriptolar bir anda yok olabilir. <laughs> Böyle bir şey de var tabii ki. Ne derler? Bakış da var. Saygı duyuyoruz tabii ki, başka bir şey değil. Ama şunu söylemek istiyorum. Ee, burada korelasyon zaman zaman, bakın kırmızı olan altın, siyah olan Bitcoin. Burada korelasyon zaman zaman e, altın lehinde gelişti. Altın lehinde gelişirken Bitcoin'in bir dinlenme dönemi olduğu bir süreç söz konusuydu. Ama Bitcoin dinlenirken altının yükseldiği dönem söz konusu oldu. Yine Bitcoin dinlenirken veya altın dinlenirken Bitcoin'in yükseldiği dönem oldu. Ama genelinde görmüş olduğunuz gibi aradaki farkı açan Altın oldu ve altın daha güçlü seyretti. Şimdi tabii Bitcoin'i altcoin'lerle veya coin'ler, diğer coin'lerle alt, altını da karşılaştırmak çok fazla e, doğru olmayacak ama yine de şunu söyleyeyim, hemen bir sileyim. Şöyle bir ada yapalım mesela. Ada coin'in çıkışı virgül X A U S D altın. Bakın şimdi bu karşılaştırmayı yaptığımızda tam tersi bir tabloyla karşı karşıyayız. Yani altın o çanak dönemini tamamlayıp yükselişe geçtiği dönemde altcoin'lerin yüzde doksanı ciddi bir çöküş içindeydi. Ve zaten biliyorsunuz beni e, izleyen bilen arkadaşlarıma e, Bitcoin altmış dokuz bin dolardayken Bitcoin altmış dokuz bin dolardayken on iki ile on sekiz ay içinde on dokuz bin dolar, sonra on altı bin dolara dahi düşebileceğini söylediğim bir dönem vardı. Ve sonrasında Bitcoin'de bir toparlama dönemi olur dedim. Bu çok uzun sürmez ama dedim, toparlama dönemi bir üç dört yıl sürebilir dedim. Ama ben arkadaşlar önemli bir e, iki bin yirmi üç sonunda tabloyu netleştirince aslında iki bin yirmi ikinin sonunda ciddi doğacaktır diye tekrar kırk beş elli iki bin elli iki bine kadar gideriz demiştim ki sonraki o gidiş süre serüveni içinde iki bin yirmi üç sonuna doğru dedim yeni rekorlar gelecek belli ki. Sonra çok daha farklı şeyler olabilir. Bunu da söylemiştim. Ama altcoin'ler için virgül bakın diğer altcoin'ler için şunu söylemiştim. Bitcoin ne kadar yükselirse yükle, yükselsin altcoin'ler maalesef bu yükselişe katılamayacak. Bakın görüyorsunuz burada. Bunu, bu tabloyu net olarak görebiliyorsunuz. Adayı bakın dipte, yani tepesinden neredeyse şuradan aldığımda yüzde altmış beş daha aşağıda. Hatta yüzde doksan olan aşağıda olan kriptolar vardı. yüzde seksen ne kadar düşmüş zirveden. Şimdi kriptoların yüzde doksan dokuzunun böyle olacağını ben e, yıllar önce söylemiştim. Yani birçoğunda e, bu hareketi göremeyeceğiz. Hatta Bitcoin zirve yaparken bunlar dip yapmaya bile devam edebilir. Kar realizasyonunda diyerek. Bu paylaşımı yapmıştım. Sürekli yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim tabii ki fırsat olduğu sürece. O zaman gelelim şimdiki duruma. Şimdi eğer altına dönüyorum tekrar. Altında bir dinlenme dönemi yaşayacaksak, altında ben genelde, daha doğrusu büyük trendlerde ben genelde bir e, Fibonacci yaparım. Biraz önce söylediğim o seviyelere doğru iki bin üç yüz elli iki bin beş yüz bölgesini göreceğiz biz. Büyük olasılıkla zaman içinde. Ne kadar zaman içinde? Bir yıl içinde, bir buçuk yıl içinde de olabilir bu. İyi bir dinlenme dönemi göreceğiz altında. Şimdi Altın dinlenmeye geçmişken diğer bu altının yükseldiği dönemde veya Bitcoin'in yükseldiği dönemde ayak, bu yükselişe ayak uyduramayan kriptolar arkadaşlar işte bunlara örnek bir tane aldım. Yani tesadüfen A harfinden aldım. İsterseniz Z harfinden de alırız. Hiç problem değil. Ama ben maksat size bu şeyi anlatmak babında olsun ee, çalışmayı. Bakın şimdi A D A gelmiş zirveden yüzde seksen bir düşmüş bir kripto ve artık bakın ben hatırlıyorsunuz Ağustos ayından beri olumluyum altcoin'lerle ilgili. Ve beş yıllık zaman dilimi, pardon dört yıllık zaman dilimi içinde hiç iyimser olmadım. Ama Ağustos'tan beri iyimserim ve artık altcoin'lerde bir sürecin başladığını söylüyorum. Özellikle de son bir aydır artık altcoin'lerde ciddi bir dip oluştuğunu ve senaryonun da aynen şöyle, bakın şöyle gelişeceğini tahmin ediyorum. O zaman bunu bir kenara alayım. Almadan önce şöyle bir yapalım. Bir saniye. Şimdi bir şeyler göstereceğim. Ada burada. Şöyle yapalım. Altını alacağız. Bakın. Şöyle. Hemen biraz daha alalım, biraz daha alalım, biraz daha alalım. Hatta şöyle alalım. Bir de şöyle alacağım. Şimdi bakın. Diğer altcoin'lerleki aradaki farkı kapatmak anlamında böyle bir şey olacak. Altın. iki bin on birde bin dokuz yüz dolardan bin dolara beklediğim süreç. iki bin on dörtte artık bir akümülasyon dönemi, bir toplama dönemi. Bakın. Şu bölge ve şu bölgeye bir bakın. Sonrasında şu diplere bakın ve şu harekete bakın. Bunu bir kenara yazdık. Bunu böyle bir kenara yazdık değil mi? Sonra zaten görüyorsunuz. Müthiş bir rally. O zaman dönelim. Şöyle bir altcoin'lerde. Hatta şunu da şöyle yapayım. Neyse yapmayayım. Zaten hafızanızda gördünüz onu. Oh pardon. Şunu alayım. Biraz önce çizdiğimin şimdi bakın. Şöyle. Biraz önce orada yuvarlaklar çizdim. Bir takım işaretler çizdim bakın. Bunlar çok önemli şeyler. Herkes bakar ama herkes göremeyebilir. Onu size anlatmak babında söylüyorum. Şimdi biz buradayız. Ya aldık notu. Bir not daha alacağız şimdi. Geldik. Arkadaşlar. Bir.
iki. Sonra geldik. Sonra şöyle aldık. Bakın şimdi bu çizeceğim yeşil çizgiye dikkat edin. Yeşil çizgi çok önemli. <clears throat> Yeşil önemlidir. Doları ifade eder değil mi? Şimdi geldik. Hemen aldım. Bakın. Şu yuvarlak bir. Şu yuvarlak iki. Şimdi bakın. bir. bir. Dinlenme tamam. iki. Değil mi? Bakın hemen alıyorum. Şimdi önümüzdeki Eylül ayına kadar şöyle bir tablo. Sonra kısa süreli bir dinlenme. iki bin yirmi altıyı karşılayacak çok güçlü bir rally. Sonra bir dinlenme dönemi. Belki beş altı ay. Ama arkadaşlar iki bin yirmi altının ortasından itibaren veya iki bin yirmi altının yaz aylarından sonra diyelim sonbahara doğru şöyle bir büyük rally. Yani hemen not alalım mı? iki bin yirmi yedi. Şimdi hemen şöyle alacağız. Çok basit hesap yapıyoruz. Aldık. Üzerine koyduk. Şuradan aldık. Dipten aldık ki ben dipten itibaren söylüyorum zaten. Bakın. Yüzde kaç? Yüzde iki bin beş yüz. Bunu siz iki ile de çarpabilirsiniz. üç ile de çarpabilirsiniz. Yani geçen Twitter'da paylaştığım bir şey var. Bulabilirsem. Neyse söyleyeyim ben size şimdiden söyleyeyim. Ee, şimdi söyleyeyim oraya gitmemişken. Ee, altcoin'ler, Rocket Rally falan filan burada başladık. Arkadaşlar ben altcoin'lerde ama altcoin'lerin bakın lütfen burası çok önemli. Risk yönetimini tamamen kendiniz yapıyorsunuz. Yani kaldıraçlı mı yapıyorsunuz? Kaldıraçlı yapıyorsanız bir kere bu piyasada volatilitenin ne kadar yüksek olduğunu, e, margin call yiyeceğinizi, likit olacağınızı sizden iyi kimse bilemez. O ayarlamayı çok iyi yapıyor olmanız çok önemli. Ne kadar risk alıyorsunuz? Belki bin dolarlık alacaksınız. İki kaldıraç. Bir kaldıraç yapabilirsiniz. Üç kaldıraç yapabilirsiniz. Riskinizi ona göre kontrol edebilirsiniz. Eğer böyle bir yükseliş dönemi yakalarsanız inanılmaz paralar kazanabilirsiniz. Bu oyun planı olarak bakabilirsiniz. Ama ben kendi paramla alacağım, atacağım diyebilirsiniz. bin dolar, iki bin dolar, beş yüz dolar, yüz dolar, on dolar neyse artık. Sonuçta kendi bütçenize göre. Bu dönemi ben şu önümüzdeki iki yıl, iki buçuk yıl E, altcoin'lerde çok ciddi bir <coughs> yükseliş döneminin olacağını buradan söylemek istiyorum tekrar. Tabii altında bunu çok güzel e, analiz ettik. iki bin yirmi bir Kasım'dan sonra altcoin'lerde aynen ne çizdiysem bunların gerçekleştiğini görüyorsunuz, gördünüz. Artık e, kriptolarda, altcoin'lerde yalnız şunu söyleyeyim. Bütün kriptolarda bunun olacağını zannetmiyorum. E, sanıyorum ki yüzde otuz veya yüzde elli atıyorum on bin tane kripto varsa üç bin tanesinde, belki beş bin tanesinde böyle bir şey olabilir ki bu da tabii çok ciddi bir şey demek, yükseliş demek. Bilemiyorum, belki de hepsi yükselebilir ama ben hepsinin yükseleceğini zannetmiyorum ki genelde böyle olur. Borsalarda ciddi mesela yükselişler olur. Geneli yükselir borsada hisse senetlerinin ama bakarsınız yüzde ellisi, yüzde altmışı iyi getiri sağlamıştır. Diğerleri pek bir şey getirmemiştir. Onun için seçici olmak da o anlamda önemli. Ben zaten eğitim grubumda sürekli paylaşımda bulunuyorum. Eğer siz de benim eğitim grubuma katılmak isterseniz, bu çalışmaları görmek isterseniz sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Günlük çalışmaları her gün görebilirsiniz. Detaylara ulaşabilirsiniz. Özel eğitimden de ulaşabilirsiniz. Ee, ve bu videoyu şimdi beğenip paylaşabilirsiniz de. Dediğim gibi biraz önce de bahsettim. En son videom on bin üzerinde izlenmiş gördüğünüz gibi. Ya on bir bin olduğunda, on bin bu videoyu geçtikten sonra ya da e, beğeni sayısı bin beş yüz olduğunda, bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz, bin beş yüz olduğunda bir video yapacağım tekrar. E, daha önce söz verdiğim gibi yapıyorum zaten. E, beklerim. Durum şimdilik bu. Borsalar, hisse senetleri, endeksler, pariteler, emtialar için, e, tüm piyasalar için ben buradayım. Sizleri eğitimlerime bekliyorum. Durum şimdilik bu. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.